Herkese selam. DerDieDasWelt YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Onur. Bugünkü videomuzun konusu Almanya'da hekim açığı var mı? Hazırsanız başlayalım. İlk olarak neden bu konuyu seçtiğimi biraz anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi, yani önceki videoları izlediyseniz ben Ekim sonunda F S P'yi geçtim. Sonraki süreçte de birkaç eksik kısa süreli belgeler vardı alınması gereken. Onları alıp teslim ettim. Bu tarihten beri beklemedeyim ki Berufserlaubnis'im çıksın. Çalışma izni sürecine başlayalım artık. Ama süreç devam ettikçe, bekleme süreci uzadıkça insan tabii soruyor. Hala doktor açıkları var mı? Neden bu bekleme bu kadar uzun sürüyor vesaire gibi. Bu konuları ekiple konuşurken neden Almanya'da doktor açığı var mı konulu bir video çekmiyoruz diye düşündüm ve şimdi karşınızdayım. Videoda kullandığım verileri nereden aldığımı da söyleyeyim. DerDieDasWelt'in konuyla alakalı güzel bir yazısı var sitesinde. Linki de açıklamaya bırakırız. Oradan kaynaklarını görmüş olursunuz. Daha da güncel verilere ulaşmış olursunuz. Çünkü veriler iki bin yirmi üç yılından sürekli tazeleniyor. Siz bu videoyu izlediğinizde de değişmiş olabilir. Ama linke tıklayarak bakabilirsiniz. Hangi veri nereden alınmış, şu anki durumları nasıl diye. Almanya'da O E C D verilerine göre bin kişiye yaklaşık dört buçuk hekim düşüyormuş. Bu oran ciddi bir oran aslında. O E C D ülkeleri arasında Almanya üçüncü sırada. Türkiye mesela örneğin kıyaslayacak olursak Türkiye'de bin kişiye iki nokta iki doktor düşüyor. Yani Almanya özelinde bayağı bir doktor var diyebiliriz. Peki buna rağmen doktor açığı hala devam ediyor mu? Asıl soru bu. Yani aslında sorunun kısa cevabı evet, hala açıkları var. Bunu biraz daha detaylandıralım. iki bin yirmi üç yılında Alman Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı bir raporlamaya göre, verilere göre otuz beş bin civarı bir doktor açığı var Almanya'nın. Tüm branşlar için bu toplam sayı. Yani branşlar arasında da biliyorsunuz bu eksiklikler homojen olarak dağılmıyor. Buna göre de zaten konuşuluyor. Bazı branşlarda iş bulmak daha kolay, bazılarında daha zor. Örneğin hangi branşlarda daha çok açık var? O, bu yine bu rapora göre aile hekimliğinde en çok açık gözüküyor. on bin doktor kadar bir açığı var Almanya'nın aile hekimliği için. Aile hekimliğini de nöroloji ve psikiyatri takip ediyor. Zaten konuşulan da bu branşlarda iş bulmanın göreceli olarak diğer branşlara göre daha hızlı ve kolay olduğu yönünde. Bir de tabii olayın benim açımdan kişisel bir durumu da var. Ben Almanya'da bulduğum iş benim e, nöroloji asistanlığıydı. Ve nöroloji de az önce belirttiğim gibi aslında en çok açık olan branşlardan bir tanesi. Yani bu bekleme süreleriyle aslında doktor sayısının yeterli olup olmaması arasında da çok büyük bir korelasyon yok. Almanya bürokrasiyi gerçekten detaylı bir şekilde yaşayan bir ülke. Süreçleri eksiksiz tamamlamanız bekleniyor, isteniyor. Hızlı bir şekilde sizden gerektiğinde gerekli evrakları vermeniz, teslim etmenizi istiyorlar. Yani sadece doktor olarak değil bu arada, hani personel ve memur açıkları da var. Sizin işlerinizi gören memur bir yıllık izin aldığı zaman e, işlemleriniz birkaç ay e, aksayabiliyor. Bunun sürecin kendisinden çok Almanya'nın e, yapısı, sistemiyle bir ilgisi var. Evet, yani kendi konumuza, genel konuya geri dönecek olursak Almanya'da doktor açığı hala var ve Almanya bence hala gerekli sabır da gösterilirse gayet mantıklı bir seçenek. Hızlıca Almanca öğrenmek ve Almanya'ya gitmek hala mantıklı. Ama tabii sabır da gerekiyor. Bu da yadsınamaz bir gerçek. Bugünkü içeriğimiz bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.